Sevgili dostlar, bugün sizinle beraber çok önemli bir konuyu konuşacağım. Hayatınızdaki en büyük başarıyı sağlayabilmeniz için kendinize çok iyi koç olmanız lazım. Belki dışarıdan koçluk, mentörlük alıyor olabilirsiniz. Ama kişi eğer kendisine koç olabilirse, kendisine guru, hoca, eğitmen olabilirse başarının başarısı gelebilir. Çünkü bu çok önemli bir konudur. Ne demek kendine koç olmak? Eğer kendinize karşı nasıl başarılı bir koç olabilirsiniz esasında? Bence bu çok önemli. Kendine karşı başarılı koç olmak demek, kendini yorumsuz, yargısız, pozitif ya da negatif enerji olmadan tam anlamıyla nötr biçimde gözlemlemenle başlar. Bakın burada size üç dört tane önemli tüyo vereceğim arkadaşlar. Yani kendinizde önemli değişim sağlamak için, hayattaki hedeflerinizi, hayallerinizi, başarılarınızı arttırabilmeniz için bu üç dört tane maddeyi uygularsanız esasında inanılmaz derecede kendinize profesyonelce koçluk yapmış olursunuz. Kim bilir? Belki de daha sonrasında bu konuda kendinizi geliştirip başkalarına da yardımcı olabilir ve koç olabilirsiniz. Fakat koçlukta önemli bir şey vardır ki bu iş çok profesyonel bir meslektir. Bunun eğitiminizi profesyonel bir yerde almanızı tavsiye ederim aynı zamanda. Şimdi kendinize koç olabilmeniz için çok kritik ve önemli olanlardan bir tanesi şudur arkadaşlar. Demin de söylemiş olduğum gibi yorumsuz, nötr, yargısız, pozitif, negatif olmadan kendinizi gözlemlemek arkadaşlar. Yani herhangi bir tarafa yönlendirmek, değiştirmeye çabalamak, başka bir şey yapmaya çalışmak kesinlikle değil. Eğer kendinizi çok iyi gözlemleyebilirseniz, yargılamadan, tam, net biçimde o zaman kendinizle ilgili birçok gerçekleri görebilirsiniz. Gözlemlemeye giden yoldan bir tanesi çok önemli arkadaşlar. Doğru soru sorabilmeniz. Yani yönlendirmeyen bir soru olması lazım. Ve kendinize soru sormanız lazım. Neden bu işi yapıyorsunuz? Bu işi yapmaktaki amacınız nedir? Bu hedefi koyarken neleri düşünmüştünüz? Bu hedefe ulaşırsanız gerçekten hayatınızda sizde ne tip değişiklikler olacak? Bu hedefin önündeki görmüş olduğunuz engeller nelerdir? Bakın bunları çok net, saf, temiz biçimde sormanız gerekir. Ve aynı şekilde bu soruya kendiniz cevap verirken lütfen kendinizi gaza getirip motive ederek, hayaller kurarak değil, gerçekten en derinde yatan ana nedeni algılamanız bence çok önemli. Kişilerin en kritik noktalarından bir tanesi şudur. Kendisi şu anda buradadır ve ulaşmak istediği yer te oradadır. Ve bunun arasında ciddi derecede ikilem, çatışma doğurmaya başlarsınız. Eğer bu metodu uyguladığınızda ikinci step'e geçmenizi istiyorum. Hedefiniz nedir? Şurada bir hedefiniz var. Genel müdür olmak istiyorsunuz, patron olmak istiyorsunuz, girişimci olmak istiyorsunuz, kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Birçok olabilir. Okey? Hedefinizi çok net bir koydunuz. Ancak bir şey var şimdi. Oraya giderken karşınıza çıkabilecek birçok engellerin de olduğunu görebiliyorsunuz. Fakat en önemli engele konsantre olunuz. Kendinizle ilgili olan engel. Nedir esasında bu? İkiye ayırmanız lazım kendinizle ilgili engelleri. Bir, soyut kavramlar. Korku, endişe, kaygı gibi. İkincisi de param yok, bütçem yok, yeterli şeyim yok, ortam çok kötü, korona krizi gibi.
Fakat bunların hepsi esasında çeşitli ve farklı bahaneleri çıkarır. Hiçbir insan, bakarsanız bütün başarılı insanlar esasında tam anlamıyla paraları yoktu. Ama önemli derecede başka bir şeyleri vardı. Benim size buradaki en büyük tavsiyem, para, network, dış koşullardan daha önemlisi iç koşullarınıza konsantre olmanızdır. Yani kendinizi yönetebilmeniz işte bu yüzden çok önemli. Korkularınızı, endişelerinizi, kaygılarınızı yönetemediğiniz sürece dış dünyada da bulabileceğiniz ve görebileceğiniz bütün problemler oluşmaya başlar. Ve bu sefer ne olur? Hedefinizle aranızdaki mesafeden daha fazlası, bir de problemler iyice yerleşmeye başlar. Taşlar, kayalar, bilmem neler. Eğer kendi içinizde kendinizi çok yönetebilirseniz, korkunuzu, endişenizi, kaygınızı tamamen ortadan kaldırabilirseniz o zaman önünüzdeki engeller değişmeye başlar. Çünkü korku, endişe ve kaygı gerçeği görmenizi engeller. Korkuyla baktığınız zaman gerçeği göremezsiniz. O zaman bir şey ortaya çıkıyor ki korku, endişe ve kaygının içinde yine kendinizi sorgulamalı, yine aynı biçimde kendinizi gözlemlemelisiniz. Bahane uydurmadan, nedenler bulmadan. Burası bence son derece etkili ve önemli. Üçüncü olmazsa olmaz olan bir tanesi şudur arkadaşlar. Zamanı bükmeniz gerekir. Nedir esasında o? Bir hedef koydunuz ve şimdi şu anda bir de siz buradasınız. Ne demek bu? Einstein'ın felsefesi esasında. Zamanı bükmek demek, şimdi şu anda o durumda olduğunuzda neler yapacaksanız, nasıl yürüyeceksiniz, nasıl oturacaksınız, nasıl konuşacaksınız, nasıl düşüneceksiniz, şimdi şu anda öyle olmanız gerekir. Yani kendi işinizi kurduğunuzda artık bir patron olacaksanız, acaba bir patron nasıl düşünür? Nasıl çalışır? Nasıl araştırır? Kendini nasıl eğitir? Eğer bunlara çok iyi bakarsanız şimdi şu anda eylemleriniz değişmeye başlar. Eğer genel müdür olacaksanız bir genel müdür nasıl konuşur? Nasıl giyinir? Nasıl bir eylemde bulunur? Yani öğlenli arkadaşla buluştuğu zaman ay ne yapacağız, paramız da yok, zaten bize çok fazla maaş da vermiyorlar gibi, ama ben müdürümü sevmiyorum gibi söylemlerde bulunduğunuz sürece lütfen kendinizi dikkatle izleyiniz. Esasında kendinizi çok daha aşağıya indirmiş vaziyettesiniz. Ama aynı zamanda hayallerinizi öldürmüş vaziyettesiniz. Yani ben diyorum ki şimdi şu anda hayalleriniz neyse onun karakter yapısına, kişilik yapısına kendinizi büründürmeniz gerekir. Bunu da yine yaparken önemli bir şekilde koçluk sorularını kendinize sormanız gerekir. Gerçekten böyle bir karakter nasıl davranır? Nasıl çalışır? Krize karşı vermiş olduğu reaksiyonlar nelerdir? Nasıl tepki verir? Lütfen bunları sorun kendinize. Ve bunu yaparken yazmak değil de benim en büyük tavsiyem nedir biliyor musunuz dostlarım? Kaydedin. Sesinizi kaydedin. Sonra bir daha dinleyin. Bir daha dinleyin. Kendinizi devamlı fark etmeye çalışın. Kritik ve önemli olan nokta koçlukta önemli bir değişim sağlamanızdır. O değişim hedefinizle bütünleşmesi gerekir. Fakat bunun ulaşabilmesi için kendinizi çok iyi gözlemleyin, çok iyi tanıyın, çok iyi anlamaya çalışın. Eğer bunu çok iyi fark ederseniz hedeflerinize çok daha hızlı biçimde ulaşabilirsiniz. Hepinizi sevgimle kucaklıyorum.